Epilepsi hastasıyım. Monitöre kafa atar bayılırım şurada bak.
Ben o, e, oyunda oraya nasıl gelineceğini bilmiyordum bu arada ya. Kadir Allah belanı vermesin, ne yapıyorsun?
Ro Romans'te her şey tek.
Kadir gerçekten başarısızlıksın ya.
Kadir ölüyor.
Görev iptal.
Kadir seni arka koltuğa koyup bağ- bantlayacağım anasını satayım.
<laughs>
Tamam mı? <laughs> Sen arkada otur, ben yapayım geleyim.
Arabayı ver. Arabayı ver. Siktir git arabayı ver.
Yine ölecek bak bak.
Kadir yine öleceksin ya.
Bak bak.
Ölüyor ölüyor.
Gene ölecek ki canı kalmadı, bak bak. Bak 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 bak. Kadir ölsen daha hızlı biter görev.
Silemiyor.
Yapay zeka.
Kadir utanmıyor musun?
<laughs> Yapay zeka.
Yapay zeka bundan daha iyi.
Şu yaptıklarını dört kişi izliyoruz ha. Vallahi utanmıyor musun amına koyayım?
Siktir git amına kodum. İyi biliyorsan kendin yap.
Kadir heyecan yapıp kötü oynuyorsan söyle hani izlemeyin.
<laughs> Bak orospu çocuğu nasıl çarptı.
Bunu dedikten iki saniye sonra kendi de çarpıyor ya.
<laughs> Evet evet. Bunu dedikten sonra düz dağa tırmanmaya çalışıyor.
Artık takla ata ata geldi. Adam gitti artık Kadir, adam gitti. Adamlar gitti, haritanın dışına çıkıyorlar. İntihar etmeyi bile beceremiyorsun Kadir, sen nasıl bir insansın?
Amına koyayım siyasetçiler daha güzel oynar şu oyunu ya.
Lan alma helikopterini sen.
Biz sen akıllısın Kadir, gitmişti kilitlenebilir roket açmış. Görev helikopteri o, kilitlenir mi ona? Sanki biz denemedik oyun başında.
Dur anasını sikeceğim o zaman bekle. Onun amına koyacağım iyi izle.
Araçla mı çarptı?
Arabayla helikopteri vuracakmış gibi hissediyorum şu an.
Harbiden.
Kadir Binali'nin tuttuğu şey gibi mi tutuyorsun lan mouse'u şu an?
Nerede ama ben?
Yukarıda yukarıda.
Kadir, Kadir hayır Kadir helikopter arabadan inip helikopterin nişan alana kadar adam gitti dağın arkasına zaten helikopter.
Kadir pilotun gözüne lazer tutuyor.
<laughs> Başka çare yok.
Gözüne lazer tutuyor. Ba- Belki şey yapar düşer diye.
Harbiden gözüne lazer tutuyor adamın ya.
Adam Recep Tayyip Erdoğan ameliyata yetiştiren helikopter pilotu amına koyayım.
Star Wars, Kadir Star Wars'taki klonlara benziyor abi.
Stormtrooper gibi amına koyayım.
Stormtrooper'lara benziyor pardon.
Etrafını çiziyor.
Kadir burada durma, tutturamayacaksın. Önünde falan dur. Adam sana yaklaşır zaten sen nişan alana kadar.
Ya arkasını dönerse bana?
Zaten tutturamıyor Kadir. Arkasını dönse ne olacak?
Oğlum o kadar zeki değildir lan o.
Kadir dur da bir füze at artık ya.
İki tane N P C anlaşamıyorlar ya.
Allah'ım durması inmesi hepsi bir saat sürüyor. Orospu çocuğun yetişmeyecek o mesafe.
<laughs> Öndeki direğe, öndeki direğe Allah, Kadir, Allah aşkına Kadir onunla vuramazsın.
Kadir mermin yetişmiyor. Ya ye vurmayacaksın onunla da.
Kadir Allah aşkına şuradaki direğe sık, kendini öldür, tamam mı?
Evet. Birazdan onu yapacak zaten istemeden.
Adam
Kadir direğe sıkma kendini öldürmeden. Lan siktir git balkondan atla amına koyayım ya. Oğlum yetişmiyor.
<laughs>
<laughs> yemin ederim böyle bir şey yok ya.